Herkese selamlar. Artık daha fazla video yükleyip deneyimlerime daha çok ortak olmanızı istiyorum. Şu anda ne yaptığımdan bahsetmek istiyorum size. Ben buraya bir okulda gönüllü öğretmenlik yapmak için geldim. Sıradan bir okul değil, yetim çocukların eğitim gördükleri bir kurum aslında. Bana bu evi verdiler. Şu anda burada kalıyorum. Kurumda hiç İngilizce bilmeyen, kuruma yeni gelmiş küçük çocuklar varmış. Onlara İngilizce öğretmeye çalışacağım. Onun dışında basit matematik dersleri vermeye çalışacağım. Sabah egzersizi ve dans eğitimlerine katılacağım. Bu arada benim mesleğim öğretmenlik değil. Ben buraya gönüllü olmak için geldim. Buraya geldiğim ilk anda bana söyledikleri şey şu oldu. Kendini bazen yetersiz hissedebilirsin. Çok fazla öğrenci var, çok fazla çocuk var. Herkes aynı anda öğrenemiyor. Bazıları çok hızlı öğrenirken bazıları çok yavaş öğrenebiliyorlar. Bu öğrenmenin doğasında olan bir şey. Seninle alakalı değil. Burada bizim çocuklara verebileceğimiz ufacık bir bilgi bile bir altın değerinde bana göre. Ve aynı zamanda onlara bir şeyler öğretmeye çalışırken aynı zamanda ben de onlardan bir şeyler öğreneceğim. Hiç İngilizce bilmeyen çocukları olduğunu söylemiştim. Ben onlara İngilizce öğretirken onlar da bana kendi dillerinden kelimeler, cümleler öğretecekler. Karşılıklı öğreneceğiz aslında. O yüzden bana bunu bir iş olarak görmeyip aynı zamanda kendi gelişimime de katkı olacak bir şey olarak görürsem daha çok mutlu olacağımı söylediler. Ve bence de öyle. Haftanın 4 günü okuldayım. Geriye kalan 3 günü de kendim için bir şeyler yaparak geçirmek istiyorum. Belki çektiğim videoları editlerim. Belki yeni yerler keşfederim. Ayrıca kaldığım yeri de size göstermek istiyorum. Burası gönüllü öğretmenler için verilmiş bir yer. Ben şuradaki küçük yerde kalıyorum. Burası benim kaldığım yerden daha büyük bir ev. İçerisinde 4-5 tane oda var. Burası ortak bahçe bu arada. Burada yemek yapılıyor. Kahvaltı hazırlanıyor. <laughs> Naigaga and Joy, Mama Joy.
Naiga Mama Joy, exactly, yeah.
<laughs>
Yeah, wow.
Çok tatlılar.
Okay.
<laughs> Burada hep beraber kahvaltı yapıyoruz. Şimdi diğerlerinin gelmesini bekliyoruz. Şu nasıl? <laughs> Bu benim burada en sevdiğim şey oldu. Çok rahat. Ve şöyle benim salonum. Şurada küçük bir mutfak var. Mutfağa her şeyi koymuşlar. Ekmek kızartma makinesi bile var. <laughs> Bunları da benim için dün aldılar. Mandalinalar. Burada ben tek kalıyorum. Burası benim odam. Şurada yatak var. Afrika'daki bütün yataklarda böyle cibinlikler var. Sivrisineklerden ve diğer böceklerden korumak için bu şart. Şöyle bir ütüm var. <laughs> Burada benim eşyalarım var, kıyafetlerim. Burada banyo, tuvalet. Böyle tatlı, şirin bir evde şirin insanlarla kalıyorum. Şimdi biraz bahçeyi göstereyim size. Söylemiştim, burada da başka başka odalar var. Başka insanlar için ve Mama Joy da burada kalıyor. Burası yemek masası. Çok tatlı bir bahçemiz var. Burası tavuklar için. <laughs> Burada da normalde keçiler var. Şimdi çıkalım, birazcık çevreyi görelim. Burası kaldığım yer. Şu taraf göl yolu. Biz şu tarafa gidelim. Gitmeyeyim mi? Bırak artık peşimi mutant keçi. Vasuzotia. Ha?
Good morning.
Vasuzotia.
Bulungi.
I came from Turkey and I will be with children who doesn't know English, so I will try to teach them English.
Coming and visit us every day. Oh, thank you.
Yes. <laughs>
Maybe we can be best friends.
Yeah, why not?
I need you to be my friend. <laughs> My mother is Rebecca there.
Mm-hmm.
My dad is Abdallah. He's a boda boda man.
Mm-hmm. Mm-hmm. Boda boda man.
Yes. We are six and only girls at home.
Mm-hmm.
And I'm the second born. Our third born, she's Aisha.
Really?
Yes, she's Aisha Hindu. And the other is my grandmother.
Hi. Hello. Fatma? My aunt's name is Fatma. <laughs> Yes. Bulu.
Say hi.
Hi.
Hey.
<laughs> What is this? This one. <laughs> Süs yapmış kendine. Biz kahvaltı yaptık. Şimdi yanımda Patricia var. Patricia'nın bebeği var. Pretty. Patricia'nın arkadaşı var. Birlikte göl tarafına doğru yürüyüşe geldik. Size de etrafı göstermek istiyorum. Burası size bu zamana kadar gösterdiğim yerlerden daha farklı yerler. Yaşam standartlarının daha düşük olduğu, insanların daha kötü şartlarda yaşadığı bir yer.
Evet, köyde benim dedikodumu yapa dursunlar. Ben okula geldim ve bakın.
Welcome, welcome to Welcome, our dear visitor.
Böyle karşılıyorlar.
Dear visitors, we are very happy.
Aa, ağlayacağım. Bana böyle bir hediye almışlar. Size birazcık okulu da göstereyim. <laughs> Burası müdürün odası. Burası öğretmenler odası. <laughs> Bana bu çantayı almışlar. İçine de iki tane şeker koymuşlar. Bir de seni seviyoruz yazmışlar. Sınıflarımız burada. Şöyle. Laf dinleyen, akıllı ve sessiz çocukların sınıfı. <laughs> Burası ise çocukların yatak odaları. Böyle hep beraber burada kalıyorlar. Başka yatak odaları da var. Bu yatakların hepsini kendileri yapmışlar. Buradaki öğretmenler, buradaki gönüllüler. Diyecek bir şey gerçekten bulamıyorum çok. Bu hayatlara sahip olmalarına rağmen o gözlerindeki o pırıltıları gördükten sonra bizim çocuklarımız bana biraz şımarık gelmeye başladı. Şimdi oyun zamanı. Birazcık çocuklarla oyun oynayacağız.